Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan Gates of Olympus'tayız. 9900'lük güzel bir bakiyeyle geldim. Şöyle 1K'dan oyuna girişimizi sağlayacağız. Kendinize bol şans, sizlere iyi seyirler dilerim. Umarım zevkli, keyifli, güzel kazançlı bir oyun geçmesi dilerim diyoruz. İndir oğlum mavi, güzel. 3x 6 da buradan taçlarla güzel oldu. Kupalara yer vermedi. 9 çarpan. 964 bahsimizi çıkarttık. 12 spin ödeme yapman lazım. Bir çarpan daha güzelsin. 18 ettik. 10 spin kala. Sağlam kombolar güzel ödemeler çıkartır. Yeşil tek. Yazdın. 6 iyi oldu. Hadi oğlum. Sarı yüzük. 33 katı. 24 çarpan. 4 spin kaldı. 24 var kenarda. Daha ödeyebilirsin. Yeşil gelir mi? Yeşil mor taçlara bak sen 6. Çarpanın üstüne 2 taç iner miydi lan? 3 spin 31 çarpan. 2300. Hadi oğlum sağlam bir combo, oyunu bitirme hemen. Bak burada sağlam bir combo çarpan attın. Yap işte oğlum lan. Neyse baba şöyle ben birazcık yükseleyim. 2400 diyelim. Hem ufaktan bir risk almış oluruz. Yüzükler 2 çarpana patladı. Mor bir iki daha geldi. Mavi var mı? Şimdi bir çarpan daha. 145. Şimdi bir çarpan daha. Oğlum 3 tane attın. 3'ü de 2. Böyle bir saçmalık olabilir mi babacım ya? 3 çarpanın 3'ü de 2 olur mu abi? Mavi. Lan kırmızı yapar mısın? Kırmızı kum saati yüzük diye. Yüzük zor dedik ama yüzüğü aldık. Çok güzel oldu. Yeşil tek.
Hadi oğlum 2700 ödeme aldık. 8 spin var daha. Daha bir şey değil bu. Şu çarpanları 2 atmaktan bir yorul, bir sıkıl artık. Ver bir skater, uzat şu oyunu. Ver bir skater. Ne çarpan var ne skater var. Hadi oğlum üçle şu oyunu. Üçle şu skater'ı. Morlar geldi, çarpan sıkıştır araya. Sıkıştır çarpanı. 58, 18 kenarda 3 spinimiz var. Baba niye ödeme yapmıyorsun ki sen? Niye ödeme yapmıyorsun yani, ben onu anlamıyorum ki. Gel abi 3200. 8 13 lan. Kaçmasaydı güzel olurdu. Kaçmasaydı bunlar güzel olur. Oğlum kaç spin boş geçtin lan patlamadan. Oğlum hiç patlamazsan rekora gideriz ha. O ben bu 3200'e inat ettim. Bir tur daha değerlendiririm 3200'ü. 5'te başladık. 5. spinden. Nasıl edeceğiz abi şimdi biz? Nasıl toparlamamız lazım bu oyunu?
Kupa. Geldi kupa. Çarpan. Şimdi yazman lazım. Maviler de geldi arkasından. Oğlum yaz çarpanı, kırmızılar da geldi. Lan yaz çarpanı lan. 148 lan. Baba harbiden biz 3200'e tilt olduk ya. Şimdi çarpan. Lan oğlum. 2 attı. O kadar güzel patlamaya 2 attı. Ekranı komple temizledik ha. Nasıl yapacağız abi? Düşünüyorum ama bir yol bulamıyorum ki. Nasıl edelim? Yapıştıralım kasayı ya. Başka seçenek kaldı mı ki zaten? İlk spin çarpanla başladık. 2 de olsa çarpanla başladık. Bu güzel haber. Şimdi patlayan yere bir iki daha geldi. Çarpan geliyor. O yönden bakıyorum. Bir iki daha. At güzelini. Güzeline bak.
12. Çok güzel oldu. İşte bu kadar. Hadi oğlum. 3, 21 bak 8 spin var. Güzel kombolar, sağlam ödemeler çıkartır. Şu çarpan attığın yerleri patla. Ya tek patlama değil oğlum. 21 katına ne ödeyeceksin ki ya? 23 çarpan ya. Lan dizdik oğlum çarpanı kenara, yapman lazım ya. Hadi lan 4 spin kaldı lan. At şurada sarı kum saati, kupa mupa bir şeyler gelsin. Morlar insin. 3, 6, 7 kupalara bak. 3300, 3866. 2 spin kaldı, 25 çarpanımız var ama hiçbir işe yaramaması bizim moralimizi daha çok bozuyor. Mavi sarı. İkisi de yok, çarpana bak sen. Abi yükseleceğim, farmlayacağım. 20 binden. Belki şuradan 4'ü yakalarız, oyuna gireriz. Mükemmel olur. Ama nerede o şans bizde, şuna bak. Son şans. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Benim oyunum buraya kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek